Senin haramı bırakmanda çok büyük bereket olacak ya. Benden ne olur deme be kardeşim ya. Hepimiz ve tubu ilallahi cemi'an eyyüel müminûne leallekum tuflihûn. Ey müminler, Allah'a tevbe edin. Bakın dikkat edin. Burada herkes kendi başına tevbe etsin. Veyahut da bir kısım etsin, bir kısım etmese de olur. Yok. Cemi'an kaydı var. Topluca tevbe edin. Topluca istiğfar edin. Topluca affet bizi deyin. Ve bıraktık şu günahları, pişman olun. Cemi'an. Eğer topluca yaparsanız felaha ereceksiniz. E şimdi cemi'an olması için bütün Müslümanlar iki milyar bir yere nasıl gelsin de bir anda tövbe edecek? Ama sen de bu ümmetin cemi'an mefhumuna dahilsin. Bir fert olarak tevbe yapmadığın zaman cemi'anı bozuyorsun. Öbür orada zina ettiği zaman ümmetin içtimağını, tevbede ittifakını bozuyor. Onun için de felah gelmiyor, kurtuluşa eremiyoruz. Herkes belada yani. Hepimiz tevbe etsek bütün ümmet kurtulacak.